Hepinize merhabalar, ben Erdem.
Ben Kerem.
Ee, bugün Mario oyununun kodlarını anlatacağız. Mario'yu beraber yaptık.
Evet.
Ee, ben Mario'nun kodlarını anlatmaya başlıyorum. İlk başta bizim bir imzamız var. Erdem Kerem Ektim sunar. Ee, Erdem.
Gösterelim hatta.
Gösterelim. İşte bu. Bunun için ilk başta tıklandı. Dekor sesini başlat dedik. Şey kodu var bir de. E, dekor kodu var. Onu da koyduk.
Evet, gördüğünüz gibi kırk iki.
Aynen kutlucu. E, ardından tıklandı dört saniye göster. Sürekli tekrarla geçtiğim haberini sal. Bu şey için bölüm geçmek için. Olamaz haberini aldığıma gizle. Kaybettiğimizde gizliyor, iki saniye bekliyor. Ve e, olamaz haberini aldığıma iki saniye bekliyor. Bu şey için dekor geçişi bir de ses ekledik oyuna. Bunun için bekliyor.
Evet.
Olur olur haberini aldığımda gizle. E,
Tamam, bu da aynı işlevi görüyor.
e, bu da aynı işe veriyor. E, kazanma haberini aldığımda dekor iki dekoruna geç. Rekor altı sesin bitene kadar çal, durdur tüm demiş. Yani kazandığımızda da oyunu kazanan ekranın gelmesi için. Tıkanla dört saniye bekle, rekordaki dört sesini başlat demişiz. E, bu da şey sanırım. Bizim yine Erdem Kerem Ekliyorsun olabilir.
Evet, onun için dört saniye bekle koyuyoruz her zaman başa. Onu da şimdi söyleyelim.
Aynen Kerem şu üste çıkıştan şunu da anlatayım.
Tamam.
Peki bu geçti haberini aldığımda işte rengine dokunuyorum bu şey için. Önümüzdeki bölüm için. Önümüzdeki bölümün kodları bunlar da.
Oyunda tam olarak üç tane bölüm var. İkinci bölümde tabii düşmek çok zor.
Aynen.
Oyun bug'a girmediği sürece ya da sola gitmediği sürece.
Aynen. Ben işte düşersek eğer öyle diye kodlar. Geçti haberini aldığımda eksi yüz yirmi sekiz şey haberi. İşte bu bölüm geçtiğimizde herhangi bir yani bir konuma direkt karakterimizin gitmesi için.
Evet.
Tıkanla dört saniye bekle. Eksi yüz altmış dört, eksi seksen beş konuma git. Bu da şey için işte ilk başladığımızda konum için. Sonrasında görüyorsunuz e, bunlar da W kodları. E, animasyon olması için birazcık fazla yaptık ve genel gayet sektir falan onlar da önemli kodlar.
Bir de şey de önemli kod.
Aynen aralarında aynen aralarına küçük beklemeler koyduk.
sıfır nokta bir saniye.
Sonrasında işte anahta e, gel biraz yukarı çıkar mısın?
Tamam.
İşte şurada tıklandığında dört saniye bekle falan şey kodları var, kostüm kodları var. E, D'nin kodları var. Altta muhtemelen diğer tuşların kodları var. E, olur olur ben aldım iki saniye bekle.
Bunu aslında zaten koymuştuk. Bunun bir şey yok.
Aynen. Ya bu, bu gereksiz.
Bunu atalım gitsin.
Bu, bunu atalım. Geçtim ki haberini aldığımda sürekli tekrarla bu şey için, üçüncü bölüm için.
Evet.
E, al tekrar Kerem. Geçtim ki haberini aldığımda yüz, yani e, kazanınca işte şu konuma gitti diye.
Yani son bölüme geldiğimizde bir konum belirtmek için bu kod.
Aynen. E, geçtiğimizde bu haberi sallasın. Saldıktan sonra dekora geçsin diye. Geçtim ki haberini aldığımda nokta haberini sal.
Evet.
İşte geçtim ki haberini aldığında sürekli tekrarla e, yeşil rengine dokunuyor ise ekonomik meselesini bir tekrar açık olamaz haberini sal. Bu da şey için işte kaybedince. E, geçtim ki haberini aldığında sürekli tekrarla Y ekranı onu değiştir. Bu da şey için. E, zıplamak için.
Yok, hayır. Bu,
Yok ne için? Yani bunu, bunu sen yazdın.
evet, bunu ben yazdım. Ben anlatayım şimdi.
Anlat.
Normalde öncekinde geçtim haberini aldığında eğer o renge, yani yeşil renge değmiyorsa e, Y konumunu eksi on değiştir dediğim için geçtim iki haberini aldığında bu, bu kodu Yani bu kodu kullanmaması için, yine ikide bir alta gidip durmaması için, çünkü o rengi koymamıştık. Y konumunu on değiştir dedim ki artık o kod kullanılmayacak hale geldi. Yani etkisiz hale geldi.
Okey. Geçtim haberini aklıma göster. Sürekli tekrarla. Rengine dokunuyor mu? İşte izle.
İşte bu kastettiğimiz kodtu. Yani az önce dedim.
Aynen. Aynen. Ee, geçtim ki haberini aldım. Sürekli tekrarla. Eğer x konumu eşittir yüz iki ise kazanan haberini sağlıyor. Yani biz oyunu kazandığımızda, zıpladığımızda artık bölüm geçtiğimizde okuluna geldiğimizde oyun bitsin diye.
Otomatikman bitiyor.
Kazandığın haberini aldığında gizle, yani gizliyoruz karakterimizi kazanınca ve ekran gelmesi için farklı bir konuma getiriyoruz. Tüm sesleri durduruyoruz. Sesi bitene kadar çalıyoruz, yani oyun bitti sesi, sonra durduruyoruz hepsini. Geçtim iki haberini almış. Sürekli tekrarla eğer x konumu eşittir yüz üç ise kazanabilirse, bu da şey için işte e, yine kazanmak için çok şey olmasın diye böyle milim milim ayarlamak zorunda kalmayalım diye. Evet Kerem geç sen de.
Tamam. Ben bu kukla bir anlatayım. Bu kukla bir normalde oyunun başında, normal oyunda yani Mario oyununda böyle bir şey yok diye biliyorum. Alt, sağdan sola doğru giden. Ama biz ekledik. Nasıl olsa zaten ona bakarsak seslendirme her bir girişte de böyle bir şey yok. Tamamen yaratıcılığımıza yaptık bunları. Go kuklası yani kukla bir. Tıklandı dört saniye bekleyecek. Bu klasik kod. Çünkü Erdem Kerem Electronics gururla sunar kısmı için gösterecek. Bir konum belirledik. O konumdan iki saniyede yani şu konum bu konumdan hemen sola doğru bu konuma gelecek. Bu konuma geldikten sonra da gizleyecek. Tıklandığında indir bir dekoruna geç. Normalde bunu indirdiğimiz için indir bir adı. Aslında harita bir olması lazım ama neyse. Bu dekora geçecek. Sonra da dört saniye bekleyecek. Yine Erdem Kerem Electronics için. Sürekli tekrarla eğer buna değiyor ise, bu da Mario. Mario'yu da şey aldığımız için maalesef adı.
Aynen, ana karakterimiz. Hatta Kerem mesela şimdi burada ismini değiştirelim direkt.
Evet, hatta ismini değiştirelim şöyle. Silelim.
Mario yapalım.
Aynen Mario yapalım. Daha net anlamanız için. Tamam. Eğer Mario'ya değiyor ise olamaz sesini, ay pardon, olamaz haberini salacak. Game over dekoruna da geçecek. Recording bir sesini bitene kadar çalacak. Sonra da oyunu durduracak. Bu arada eğer bunu başlat yaparsak başlatacak ve direkt oyunu durduracağı için ses gelmeyecektir. O yüzden bitene kadar çay. Çay. Çal.
Evet ya, senin canın çay çekmiş.
Neyse Erdem keseriz.
<laughs>
Geçtim haberini aldığında gizli. Yani geçince bu kendisini gizleyecek. Birinci bölüme ikinci bölüme geçtiğinde. Bu da Erdem Kerem Electronics kısmı. Aslında bunu dekor olarak da yapabilirdik ama kukla olarak yapmayı seçtik. Hem daha basit.
Aslında dekor, dekor olarak birazcık daha zor oldu.
Evet, o yüzden direkt daha basit yoldan kukla olarak yaptık. Tıklandığında gösterecek. dört saniye bekleyecek, gizleyecek. Yani dört saniye boyunca bu kendisini gösterecek. Hepsini dört saniye bekle vardı dikkatiniz için. Yani anladığınız kadarıyla. Ondan dört saniye bu da. Sonra kendisini gizleyecek. Bu kadar yani. Bunun kodu zaten çok azdı. Çok bir önemi yok.
Sonra kapıya geldiğimizde bu da ikinci bölümden üçüncü bölüme geçtiğimiz için ve çoğu zaman gizli komutunu vermişiz. Çünkü e, bir oyun bug'a girip bunun direkt kendiliğinden göstermesini istemediğimiz için geçtim haberini aldığında bu kendisini gösterecek, bu konuma gidecek. Hatta göstereyim. Yok, gösteremiyorum. Neyse, daha sonra zaten oyunu oynadığımızda göreceksiniz. Tıklandığı süre tekrarlayacak. Mario değiyor ise e, bu arka planında bayağı adı karma karışık ama neyse.
İşte Mario duvar kağıdı diyelim biz ona.
Evet, Mario ikinci bölüm.
Üçüncü bölüm. Son bölüm değil mi bu?
Ha, pardon, evet, Mario değiyor ise üçüncü bölüme geçecek. Çünkü bu kapı zaten üçüncü bölüm açılan kapı diyebiliriz. Geçmiş haberini salacak. Sonra burada gizli komutları var gördüğünüz gibi. Her kodu aldığında kendisini gizleyecek. Geçtim haberini aldığında zaten bunu az önce anlatmıştım. Bizim oyunumuzun kodları zaten bu kadardı. Çok uzun da değil zaten. Sadece birazcık karma karışık oldu ama sıkıntı yok. Bir oyunu oynayalım.
Oynayalım.
Hem siz de görürsünüz.
Aynen.
Sesleri de gösterecek olursak bu arada.
Sesler birazcık komik oldu.
Evet, zaten dekorlardaydı sesler galiba. Yok pardon, Mario'daydı. Heh.
Blink.
Seslerden birinci ses şu. Yani bu zıplama sesi.
Evet.
Erdem Kerem Elektronics gururla sunar.
Biz kendimiz yaptık sesleri. Bu giriş sesi. Zaten sonra oyunu başlatacağımızı göreceksiniz. Sonra bu recording üçe bakalım.
Olamaz.
Bu da olamaz sesi.
Oyun, oyun bittiğinde.
Yani ölme, öldüğümüzde çıkan ses. Buna bakacak olursak. Bu da normalde bir sözdü. Bunu bayağı üzerine oynadım ben. O son kısımda yeşil renge değince burası ses çıkıyor artık. Bu da oyunun klasik.
Bu da Mario'nun klasik sesi.
Evet.
Aynen.
Bu da oyunun son sesi. Oyun bitmeden önce çalan.
Aynen. Bu da oyun bittiğinde şansı.
Yok, bunu normalde biz oyunun bittikten sonra oyunun bittiden hemen önce bunu koymayı düşünüyorduk ama bunu koymamış. O yüzden hatta bunu silebiliriz.
O zaman artık oyun oynayalım mı?
Evet. Bir teste geçelim artık.
Erdem Kerem Elektronics gururla sunar. Blink. Blink.
Açıkçası sondaki ses bir bug'a girdi ama neyse. Açıkçası oyun evet çok kısa ama full kafamızdan yazdığımız için hem başka hiçbir yerden yardım almadan yaptığımız için iyi oldu.
Bu kadar. Güzel. Evet. Güzel oldu.
Evet.
Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.